Merhaba. Bugün üyesi olmaktan onur duyduğum Yargıçlar Sendikası'nın onuncu kuruluş yıl dönümü. onuncu yaşın kutlu olsun Yargıçlar Sendikası. iki bin altı yılında yargı bağımsızlığı, yargıç güvencesi, daha adil ve insancıl bir yargı sisteminin tesisi için başlattığımız mücadeleyi iki bin on iki yılında Yargıçlar Sendikası'nın kurulmasıyla taçlandırdık. Çıktığımız yolun çetin, taşlı dikenli olduğunu biliyorduk. Konformist davranmadık. O dönemde etkin olan hükümet cemaat yapılanmasının yanında yer almadığımız gibi daha sonrasında kanatlara ayrılmış yargının herhangi bir kanadından tutunmayı da tercih etmedik. Biz çetin yolda yürümeye devam ettik. Bu süreçte yaralandık, kanadık, sürgünler yedik, cezalar aldık ve anladık ki biz doğru yolda yürüyoruz. Vicdanımızın sesinden başka ses dinlemeden adalet yolunda yürüyoruz. Yargıçlar Sendikası kurulduğu günden beri yargı bağımsızlığı, yargıç güvencesi için gerekli mücadelesini vermiş, yargının sorunlarını görünür kılmıştır her şeyden önce ve bu sorunların çözümü için çözüm önerileri üretmiştir ve çözüm süreçlerini yakından takip etmiştir. Yargı bağımsızlığının giderek tehlike altına olduğu şu günlerde Yargıçlar Sendikası'nın kararlı ve inançlı mücadelesine her zamankinden daha fazla inancımız var. Yargıçlar Sendikası'nın bu mücadeleyi yürüteceğine yürekten inanıyorum. Kuruluş yıl dönümünde sizlerle birlikte olamadığım için ayrıca çok üzgünüm. Mücadelemizde yanımızda olan, bizi yalnız bırakmayan yol arkadaşlarımıza, yoldaşlarımıza teşekkür ediyor, sevgiyle selamlıyorum. Nice yaşlara Yargıçlar Sendikası.